İstanbul'un yoğun iş temposu ve trafik stresinden uzaklaşan Mehmet Özmen, köyüne dönüp küçükbaş hayvancılık yapmaya başladı. Medya sektöründeki yılların ardından doğayla iç içe bir hayatı tercih eden Özmen, gününü hayvanların başında geçirip organik ürünler üretiyor.
İstanbul mu deseniz, köy mü deseniz ben köy hayatını daha çok tercih ederim. Çünkü 2 yaşımdan beri İstanbul'daydım. Medya sektöründeydim. Sosyal medya işi yaptım. Medya sektöründe de yerel bir kanallarım vardı birkaç tane. Aynı zamanda da radyoculuk yaptım. Gidiyorum davarımın yanına otlanıyor. Onu oturuyorum, izliyorum. Saatlerce izliyorum. İstanbul'daki kazandıklarımı da buraya yatırım yaptım. Burada mutlu musunuz derseniz çok mutluyum. Allah yani herkese nasip etsin inşallah. Güzel yani güzel bir duygu. Her şeyi doğal, organik olarak yiyorum yani. İstanbul'da bunları bulamazsınız ya büyük şehirlerde bunları bulamazsınız. Trafik yok, hiçbir şey yok, yoğunluk yok. Köy hayatı inanılmaz güzel. Kaçta yatarsam yatayım sabah 5'te ayaktayım. Temiz havadan, egzoz dumanı yok, hiçbir şey yok. Sabahleyin sanki böyle 24 saat uyuyormuş hissi var. Yani dinç bir şekilde kalkıyorsunuz.